Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün 25-31 Mart haftası burç yorumlarına geçiyoruz. Koçlarla başlıyorum arkadaşlar. Sevgili koçlar, yükseleni Güneş burcu ve Ay burcu koç olan arkadaşlarım. Hepiniz izleyebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar ikinci bir kanalımız ama Pars'ın kanalı açtık. Shorts kanalımız. Yorumlara linkini bırakacağım arkadaşlar. Abone olursanız beni de memnun edersiniz. Tamamen Pars'a ait bir kanal. Pars benim kedim. Bana hediye gelen bir kedi. Evladım olarak sevdiğim bir varlık, çocuğum. Ona ait olan kanalı da yorumlara bırakıyorum arkadaşlar. O kanalımıza ve bu kanalımıza abone olan herkese niyetimize dahildir. Abone olursanız beni de memnun edersiniz. Evet sevgili koçlar, kanalımıza abone olan, aldım kabul ettim yazan ve beğeni atan herkes niyetimize dahildir arkadaşlar. Haydi bakalım Koç burcum. Bakalım bu önümüzdeki hafta için genel enerjilerin bize ne verecek? <clears throat> Sonra klasik tarot bize ne verecek? Sonra duygular ve aklındaki kişinin duyguları ve işaret kartımızla da devam edeceğiz. Bakalım bu hafta seni neler bekliyormuş. Evet sevgili koçlar. <clears throat> Genel enerjilerine baktığımda şu an diyor birazcık tefekkür halindesin. Yani böyle derin derin düşündüğün, harekete geçmeli miyim, geçmemeli miyim? Üzerini kapattığım konular var. Bu üzeri kapatılmış, bastırılmış ya da konuşulmamış konulara istinaden ne yapacağım kaygısı taşıdığın bir süreçten geçiyorsun. Ama kafanı çok fazla bulandırmana gerek yok. İstesen de istemesen de bir hareket, bir eylem gözüküyor bu hafta senin için. Bu kafanı karıştıran konular, mevzular her neyse. O konulara istinaden evet bir hareket ve bu hareketin ardı, bu eylemin ardı bir yeniden doğuş veriyor. Yani bir şeyleri tekrardan toparlamak, tekrardan başlamak durumu da söz konusu olabilir sevgili Koç burcum. Ancak dediğim gibi ne olursa olsun bu konuşmanın, bu hareketlenmenin sonu da yeni doğuş olacak dedi. Senin için tekrar yeniden bir süreç başlıyor olarak gözüküyor. Ama bu süreç tamamen senin hayrına ve güzel olarak gelişecek diyor. Peki klasik tarotla devam edelim bakalım. Kupa şövalyesi, değnek şövalyesi, değnek kahyası, şeytan, kule ve kupa onlusu. Şimdi bu kısımla uyumlanan Koç burcum. Aklı havada bir karakter var ve sen bununla bir yıkım yaşamışsın. Şimdi burada diyor ki aslında burada tamamen şeytanca duygular da söz konusu. Bu şeytanca duygular hırsı, öfkeyi, nefreti gösterirken koparılamayan tutkuyu da gösterir. Hani böyle bir istek üzerine de bir ayrılık yaşamış olabilirsin ya da hırsla yaptığınız bir kavganın akabinde de bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Ancak Evet, şu an görünen ayrılık ya da bir geri çekilme ya da bir soğukluk. Ancak burada diyor ki kendi hayatına da yöneldiğin, odaklandığın bazı mevzular var. Belki de iş hayatınla alakalı bu mevzularda da bir başarı elde edeceksin. Ve sonrasında hırs ile ayrılık kararı aldığın bu kişiyle bir barış gerçekleşecek. O da muhtemelen bu ay içerisinde olacak olarak veriyor arkadaşlar. Evet, devam ediyorum sevgili koçlar. <clears throat> Kılıç sekizlisi, değnek dokuzlusu, tılsım ası, değnek ikilisi, güç kartı ve kupa altılısı. Şimdi arkadaşım güvenini sarsmış bir insan var ama burada der ki bana, güvenini sarsan bu kişinin arkasında da gerçekten onu etkileyen çok tehlikeli bir karakter var. Ve şimdi bundan kaynaklı bir güvenin sarsılmış ancak kafanda karışık. Ama sanki kafa karışıklığın olsa mı olmasa mı, bitse mi bitmese mi ya da bu kişiden kopmalı mıyım kopmamalı mıyım gibi bir kafa karışıklığı olsa da aslında %80 bitmesin, %20 bitebilir düşüncesine sahipsin. Çünkü kafa karışıklığının sonucunda tekrar sevdiğini seçeceksin diyor. Sevdiğine karşı bir eylem ya da onun uzattığı eli tutmak gibi bir durum söz konusu. Çünkü kupa altılısı bir gönül alma çabası içerisine gelecek aklındaki kişi dedi. Bir gönül alma çabası içerisinde olacak ve bu çabanın karşılığında kendini gerçekten çok güçlü hissedeceksin. Çünkü asıl senin istediğin bu olarak verdi. Büyük hayalin bu ve hayalin gerçekleşecek dedi arkadaşım. Evet, devam edelim. Değnek onlusu, dünya kartı, ay, kader çarkı, kupa kahyası ve tılsım üçlüsü. Evet, bu kısımla uyumlanan arkadaşlarım burada yüküne yük eklenmiş senin biraz böyle anlam veremediğin duygular içerisindesin. Çözemediğin problemlerin var. Bu problemler işle alakalı da olabilir arkadaşım. Çünkü burada diyor ki kadersel olarak bir sınanma sürecinden geçiyorsun. Ve bu sınanma sürecinin akabinde kadersel olarak da bir tamamlanma döngüsü içerisine gireceksin. Çünkü dünya kartı acaba dediğin, uğraştığın ama netice alamadığın konulara istinaden artık tamamlanma vaktinin geldiğini gösteriyor. Ve burada diyor ki evet, uğraşlarının sonucunda artık bir zafer zamanı. Kaliteli bir ortama geçişin var arkadaşım. Kaliteli bir ortama, kaliteli bir ekibe dahil olma zamanın gelmiş. Tamam, sırtında yükler var ama bunlardan da kadersel olarak artık arınma zamanının geldiğini gösteriyor.
Devam ediyorum. Kupa Kralı, Tılsım Beşlisi, Kupa İkilisi, Değnek Kraliçesi, Kupa Sekizlisi ve Kılıç Şövalyesi. Şimdi bu kısımla enerjisi tutan arkadaşlarım burada duygusal, romantik, bazen yeri geldiğinde çocukça bir karakter seni ciddi manada yormuş, duygusal anlamda yormuş. Şimdi bu kişi seninle bir bağlantı kurmak isteyecek dedi. Bir araya gelmek, bir anlaşmak, uzlaşmak, bir iyimser yaklaşım sergileyecek. Ama senin aklında daha çok bu kişinin gidişi var. Ya da giderken sana yaptığı şeyler var. Ama o kendinden o kadar emin ki hani bir şekilde ikna ederim, bir şekilde konuşurum, anlatırım, izah ederim, kabul ettiririm tarzında bir düşünceye sahip. Ve buna sığınarak, buna dayanarak zaten seninle bir bağlantı kurma içerisine girecek. Kendini güçlü hissediyor ve onun bu gücü de senin duygusal manada karşı tarafa bağlılık çalıştırdığından kaynaklanıyor dedi. Ama ne olursa olsun burada diyor ki sevgi varsa yüreğinde reddetme. Çünkü bu gelişi sağlam bir geliş olarak verdi. Evet, peki sevgili koçlar. Duygulara bakalım. Bu hafta önce sizin duygularınız diye alacağım. Sizin duygularınız nasıl olacak? Merak ediyorsun. Evet. Peki aklınızdaki kişinin duyguları nasıl olacak size karşı? Aldım kabul ettim yazan herkese şifa olsun. Beğenen herkese şifa olsun arkadaşlar. <clears throat> Yorumlara linkini bırakacağım arkadaşlarım. Açıklamalarda da linki var. Diğer kanalımıza, Pars'ın kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Shorts videoları küçük küçük böyle hikayeler şeklinde, küçük kısa sinemalar şeklinde paylaşacağız. Oradan Pars'ı en azından böyle enerjinizi yükseltir. Evet. Duygulara baktığımda, senin duygularına baktığımda, üst taraf senin duyguların. Kaygılısın, fazlasıyla kaygılısın, kafan karışık, kötü bir sonuç alma ihtimaline karşı. Ya da ya bu kişiyle ben ayrıldım ama bana yanlış yaptı ama kabul edersem kendimden ödün mü veririm tarzında düşüncelerin var. Ama sonuç olarak baktığımda üzgünsün. Bu üzgünlüğün de ayrılıktan kaynaklı geliyor. Kafa karışıklığında bundan. Hani hem ayrılmak istemiyorsun hem de ödün vermek istemiyorsun. Bundan kaynaklı biraz kafan karışık. Ama şu an ne yapıyor, ne ediyor çok merak ediyorsun. Sana karşı nasıl çok merak ediyorsun. Ve burada diyor ki aslında bir taraftan da niyet etmişsin. Yani tekrardan toparlanacağız, düzeleceğiz, başlayacağız tarzında niyetinde var. Ve bu durumda aslında sana umut vaat ediyor dedi. Aklındaki kişiye baktığımda Şimdi burada diyor ki sadakatle verdiğim her sözün arkasındayım. Ettiği yeminlerin ve ettiği sözlerin arkasında olduğunu söyleyen bir karakter. Neden? Çünkü dedim ya gerçek bir sevgi var. Az önce de göstermiştim. İlk olarak bunu verdi. Ama onun da kendi içinde yaşadığı bir takım hayal kırıklıkları olduğunu söylüyor. Ve burada diyor ki bir şeyleri zamana bırakmış şifalanması için. Bu haftada yine bu duygularda, düşüncelerde olacak. Ama aranızda bir yol mesafesi varsa ya da en azından size doğru yönünü dönmesi manasına da gelebilir bu. Yol mesafesi yoksa bile bir yol yapacak dedi. Ve bu yolculuğun sonunda aranızdaki duyguları dengeye oturtturacak, bunun kararına varacak olarak verdi arkadaşlar. Peki sevgili koçlar, işaret kartlarımızdan bir kart alalım size. Bakalım bu hafta için size ne mesaj verecek. 3 tane kart alacağım Koç burcum. Odaklan, seç. Hangisini istiyorsan birinci, ikinci ve üçüncü kartım. Odaklanabilirsin, videoyu durdurabilirsin. Birinci, ikinci ve üçüncü kartım. Videoyu durdur, odaklan, seç. Oradan gelen mesajı da al. İstersen üçünü de alabilirsin. Çünkü bu koçlara özel. Birinci kartımı seçen arkadaşlarım. Şımarıklık dedi. Hiçbir şeyi israf edemezsin. İsraf etmek seni hayatının her alanında zora sokar. Bereketini ve bütünlüğünü kaybettirir. Artılarına odaklan ve lütfen olgun kararlar al dedi. İkinci kartımı seçen arkadaşlarım, telepatik bağlar ve rüya. Rüyalarına ve sezgilerine kulak ver. Kalabalıklardan uzaklaş. Yolculuklar ya da kitaplarla kendini geliştir. Sen bilgiye gönüllü oldukça daha çok bilgi gelecek. Merak ettiklerini böylelikle öğreneceksin dedi. Ve üçüncü kartımı seçen arkadaşlarım, cesaret dedi. Cesaret edemezsen seni üzen kişi ya da koşulların kölesi olursun. Tamam, delice risk alma ama sağlam zeminlerde daha azına razı olmak pahasına cesaret etmekten çekinme dedi. Evet arkadaşlarım, beğenen ve abone olan herkese şifa olsun. Bu haftamız da bu şekilde geldi. Her hafta değişik bir kartın enerjisiyle bakmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Emeğime karşılık kanallarımıza abone olursanız, beğeni atarsanız, yorum atarsanız beni de memnun edersiniz. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.